Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün yine Ebrar'la yeni bir video ile karşınızdayım ama şöyle bir haberim var arkadaşlar. Son günlerde Ebrar'ın videoları 100.000 like almıyor. O yüzden bu son zamanlarda çektiğimiz Ebrar'la son video olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü 100.000 like gelirse yarın devam edecek diyoruz ve birkaç gündür gelmemesine rağmen çekiyoruz Ebrar'la. Çünkü Ebrar'ı alıyorum 100.000 like geleceğini düşünerek, bakıyorum gelmiyor. Öyle bir sıkıntı oldu ama önemli değil. Birazcık ara vermiş oluruz. O yüzden bu son bölüm olabilir son zamanlardaki Ebrar.
100.000 like atarsanız son bölüm olmaz.
Yani bu arada Ebrar nasıl oldun?
İyi oldum.
Kovboy gibi oldun ha.
Evet.
Kovboysun maşallah. Ebrar çevir, hızlı bir şekilde başlayalım biz ya. Çok fazla lafı uzatmayı biliyorsunuz, sevmeyiz biz Ebrar'la. Bu şapka da yamulmuş bu arada. Normalde böyle değil. Bu güzel bir şapkaydı da ben onu bir gün ezmişim. Evet, bu arada ne geldi? 4 ulti dolduramazsan kaç? 5 mega kutu aç geldi Ebrar. Hemen öne geliyoruz. Buradan 350 TL çekiyoruz her zamanki gibi. Bir de çok para harcıyorum arkadaşlar. 100.000 like de gelmiyor zaten. Birazcık ara veririz. Farklı şeyler çekeriz. Önemli değil arkadaşlar. Ama çok da seven var Ebrar'ı. Ben de dedim getireyim falan filan ama birazcık ara iyidir. 4 tane ulti doldurmam lazım Ebrar. Neyle dolduracağımı söylememiş.
Tamam.
Hemen ben Daryl aldım. Ben Daryl'la ulti 4 tane doldururum.
Tamam.
Al sen tak.
Şu halime bakar mısın?
Şöyle hızlı bir şekilde bir ulti dolduracağım ama kaçıyor eleman. Zaten bunun ultisi otomatik doluyor derken bir ultimi attım. Şöyle ikinci ultimi de doldurdum muydu? Bir sıkıntı kalmayacak. Dur dur dur, sakin ol. İkinci ultiyi doldurdum. Risk alacağım Ebrar ben. Şöyle yapacağım. Lan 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 lan. Bana gelir diye düşündüydüm. Tamam, sakin. Bu arada bunun aksesuarı varmış ya. Hayır hayır. Evet, iki kere ulti doldurabildik Ebrar. O yüzden 5 mega kutu açacağız. Sıkıntı yok. Devam diyelim. Çıkartalım bence Ebrar. Sen daralırsın böyle, dur.
Sen de yamuk duruyor.
Yamuk zaten, şapka bozulmuş. Dükkana geliyorum ve burada bir tane mega kutu varmış. Ben bunu açaraktan başlayayım. Bu arada saçım ağzım. Aa, 6 yazdı.
6.
Ama Ebrar bir şey söyleyeceğim. Kesin aksesuar çıkacak.
Kesin.
Sen çünkü bütün karakter... Ağzıma saçım girdi, dur. Sen çünkü bütün karakterleri Ebrar bastım bak. Bir şey söyleyeceğim ben Ebrar, sana yapma dediğim şeyi yaptın bak.
Aksesuar.
Göstereceğim.
Ne?
Bak dükkana geliyorum. Dükkana diyorum. Savaşlara geldim bak. Sen bütün karakterleri 8-7 seviyeye yükseltmişsin. Ben sana dedim ki yükseltme bunları ki zaten çok oynamamışsın. Niye yükseltiyorsun ki? Bak hepsinin aksesuarı çıkma olasılığı yüksek. Anladın mı? Bu arada şunları da alalım madem aksesuarımız çıkmasın ya. Şunu alalım. Boş yere yükselttin yani. Gerek yoktu. Onları en son karakterleri bitir.
Aksesuar ne işe yarıyor ki bu arada?
Ya bir şeye yaraması mesele değil. Onlar ekstra özellik. Onlara şu anlık gerek yok zaten. Sen 7 seviye yaptığın için 7 seviye üstü karakterler de aksesuar çıkıyor. Bas, aç. Neyse bundan sonra açmazsın onlar. Sıkıntı yok. Bas. Bir şey çıkmadı. Kim çıkartırsa o kazanıyor. Bu arada ben ikinci.
Bu ikinci değil mi?
Şöyle bir tane de ben açıyorum derken buradan 6.
6.
Ama aksesuar olabilir.
Aksesuar. %100 aksesuar.
Bence aksesuar değil Ebrar.
Aksesuar.
Aksesuar değilse ne vereceksin? Zaten ben kazanmış oluyorum. Bastım. Sen kazanıyorsun bu konuda da öyle değil. Şu an karakter çıkaran kazanıyor. Bas.
5 yaz. Sen de ama hep 5 yazıyor. Ben 6 yazıyorum Ebrar. Tamam, bundan da bir şey çıkmadı.
Olsun.
Sıra bende ve derken 6 mı? 6 yazmadı.
5.
Bir de Ebrar son günlerde çok şanssızlaştın. O yüzden artık daha seninle video çekmenin bir manası kaldığını düşünmüyorum yani.
Öyle mi?
Aynen öyle yani. Bu bölüm efsanevi çıkartırsan şanslı olduğunu düşüneceğim.
Efsanevi var mı ki daha?
Var var, 2 tane daha var. 4 büyük kutu geldi.
İki tane daha.
Yani 4 büyük kutu açıyoruz hemen hızlı bir şekilde. 2 ben açayım, 2 sen aç. Bundan bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey
Bunlardan çıkmaya olasılığı zaten düşük.
düşük ama çıkartabilirsin. Biz bu arada hiç büyük kutudan karakter çıkarttık mı Ebrar?
Bir kere çıkarttık.
Bir kere mi çıkarttık?
Evet.
Tamam, bundan bir şey çıkmadı. Üste gel, bir tane daha açacaksın.
Başka var mı?
Bas. Belki çıkartırsın ama çok zor bir ihtimal. Aynen çıkmadı.
Kaç yazısı geliyor?
Ya o öyle değil. Bazen hiç yazmadan da verebiliyor. Bu değişiyor tamamen durumdan duruma göre. Bakalım buradan ne geliyor? Bu arada 1.0.9 olduk Ebrar. 1.1 olmamız için arkadaşlar, abone olmayan arkadaşlar da abone olursa çok sevinirim. Ne geldi?
Spike ile 4.
Spike ile 4 kill alamazsan 4 mega kutu aç demiş. Spike'la ben 4 kill alırım ama. Şöyle ilk kill'imi alıyorum. Hayır hayır gelme lan. Tamam güzel. İlk kill'imi aldım.
1
Birincisi bu aynen. Bu da ikinci mi? Güzel.
2
Ben direkt kill'e odaklanıyorum. Kutu mutu umurumda değil Ebrar. Abini izle öğren. 2 kill daha lazım da adamlar nerede? Aa dur, robot geliyor. Robottan uzak. Allah'a yakın olmamız gerek. Red Fox, Red Fox. Oo öldürdüm tamam.
3 oldu, bir tane daha istiyoruz.
Bir tane daha alırsam ceza çekmiyoruz Ebrar.
Evet.
Tamam şurada Jesse var, onu ben keserim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tamam güzel. Dördüncü kill'imi de aldım.
Şimdi robot seni öldür.
Şu an kazandım. Aa robot da onu öldürmüş. 4 kill iyi kurtardık ha.
Evet.
Güzel. Şimdi o zaman ceza yaptığımıza göre hemen buraya geliyoruz. Bir daha çeviriyoruz bakalım Ebrar. İyi, bu bölüm fazla harcamadık ha. Güzel, parasız çıkacağız. Gerçi 350 TL her türlü yatırdım ama. Aa tahmin challenge mı Ebrar, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Tahmin edene kadar öyle gidecekti. Tahmin challenge biraz zor bir challenge. Yani ne olur ne olmaz, belki hiç tahmin edemeyiz. Ben hemen tahmin edeyim mi Ebrar?
Tamam, tamam.
Ben tahmin edeceğim, sonra sen tahmin edeceksin.
Tamam.
3 yazacak diyorum ben. Mega kutuda bakalım. Tutarsa 3, bak şey 3 yazacaktan kastım şey, altının ilk harfi 3 olacak yani ilk sayısı pardon.
Biliyorum.
İnsanlara anlatıyorum. 3 olursa bir daha açmıyorum ben. 2.
2.
Ben bir daha açacağım. Bu arada 6 yazdı Ebrar.
Tamam.
6 yazdı ve bastım.
Aksesuar geliyor.
Yine aksesuar Ebrar. Pişman mısın?
Evet, çok pişmanım.
Onları yapmayacaktın. Ben tahmin edemediğim için bir daha açacağım. Yine 3 diyorum. Tuttular belki. 3.
1.
1 çıktı lan.
Vallahi böyle bir şey yok. O zaman ben bir daha oğlum bayağı para harcı. Ulan bir dakika, para bir daha çekmezsek çok iyi olacak da. Bu sefer 2 diyorum. 2 diyorum. 2.
2.
Çok iyi. Tamam ben.
Şimdi ben ne diyeceğim acaba?
Sen ne diyeceksin? Ebrar öyle uçuk bir şey söylemene gerek.
Ben de 1 diyorum.
1 mi diyorsun? 1 çok zor Ebrar ya. 1. Oo. Sen tabi bilerek farklı bir şey söylemeye çalıştın değil mi? Şaka. Neyse. Tamam, en azından 4 mega kutu açarak bundan kurtulduk. Yaptıklarımızı çıkartalım. Çevir.
Aa, çok az şey kaldı.
Çok az şey kaldı ama hayırlısı bakalım.
Ben buradan bir şey istiyorum ama inşallah o gelir.
Tahmin edeyim mi ben? Sen skin istiyorsun değil mi?
Evet.
İki büyük kutu. Bir ben açacağım, bir sen açacaksın.
Tamam. İki büyük kutudan acaba ne gelecek?
İki büyük kutudan karakter çıkarsa Ebrar, vallahi bir şey demiyorum. O kadar şey açtık. Bas. Bak karakter gelebilir belki de. Çünkü bayağıdır bir şey vermiyordu. Bas. Vermedi. Yani bugün de biraz şanssız gibi hissediyorum.
Vermiyor.
Bayağı bir 6 yazdı ama
Şimdi onu da çıkartalım.
onu tam o gelince yapmayız onu.
Tamam.
Bakalım buradan ne geliyor ve 5 mega kutu bugün Allah'tan gelmedi. Allah'tan gelmedi mi dedim ben Ebrar az önce?
Evet.
Maşallah. Maşallah Ebrar. Ve paramız yetmiyor. Tamam. Bu acıyı hissediyorum şu an. Bir daha para çekme hüznü. Bastım. Karakter vermedi Ebrar. Sıra sende.
Çok komiksin.
Bas.
Çıksa bile aksesuar çıkacak biliyorum.
Yok, buradan bir şey çıkmıyor şu an. 3 tane daha mega kutu var ve 3 tane mega kutu için bizim kaç para çekmemiz gerekiyor? 135 TL daha mı çekeyim?
300.
Yok bir dakika. 70-35 daha mı çekmem gerekiyor? Aynen. 135 TL daha çekiyorum ben en iyisi ya. Bak bugün kaç para harcadık? 350, 135 daha. 485 lira. Arkadaşlar bu bölüm, bu seriye zaten bir ara vermenin zamanı gelmişti. Yani 100.000 like bence atmayın zaten. Birkaç gün en azından bir ara gelsin.
Atın atın. Atın.
Birkaç gün Ebrar en azından ara hadi. Bir tane de sen açacaksın. Çünkü Ebrar bak kaç gündür para harcıyorum.
Kaç tane daha açmamız lazım?
Yani o gün YouTube'dan ne kadar kazandıysam o gün ona yatırıyorum gibi oluyor şu arada. Hiç para kazanamıyorum gibi oluyor. Neyse. Sonuncusu bastım 6.
6.
Hadi.
Çıkmayacak.
Çıkabilir.
Çıkmayacak.
Çıkarsa ne verirsen?
İstediğin şeyi verin.
Verirsin dedim bu arada. <laughs> İstedim tamam Ebrar. 2 dediğim şeyi yapacaksın.
Çıkmayacak, ben biliyorum.
Bence çıkacak.
Çıkmayacak.
Artık bir karakter çıkacak. Bastım ve İnat ettim oğlum.
<laughs>
Bu bölüm çıkartacağım lan. Gerisini de açıyorum hadi. 6. İnat ettim ben Ebrar.
Çıkmayacak.
Bugün çıkartıyorum.
Çıkmayacak.
Artık çıkacak.
Çıkmayacak.
Artık çık.
<laughs>
Ciddi olamazsın ya.
Bir dakika ya.
Çıkmayacak dedim ben sana.
Bu nasıl olabilir? Dur. Ana. Bir tane daha açamıyoruz. Dur bir dakika. Bir tane daha mega kutu açmak için 13 TL daha yatırdım. Yani bugün 500 lira harcadık Ebrar. 500 lira.
Bir kere daha çarkı çevireceğiz.
Bir daha çarkı çevirmeyeceğiz.
Neden?
Kız zaten bütün parayı bir daha harcadık ya. 5 yazdı yine ya. Öf. Bir dakika. Son ümit. Son ümit. Şurada 3 kutumuz var. Bunlardan bir de taş verirse bir tane 3 tane falan. Taş ver bari. Bugün çok cenabet bir günümüzdeyiz. 500 lira harcadık. Hiçbir şey çıkmadı.
Bir şey söyleyeyim mi? Skinlere bakar mısın bir?
Skin alamadık Ebrar maalesef bugün.
Ne kadar güzel şeyler vardı ya.
Aynen, güzel şeyler vardı ama bu bölüm çıkmadı. Tamam. Evet, bir daha video çekmeyeceğiz muhtemelen. En azından bayağı bir süre muhtemelen 100.000 like gelmezse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ebrar'la çektiğimiz diğer videolara da şuradan ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.